Hıdırağa Mahallesi, Aksoy Sokak, Tekirdağ Çorlu ilçesi. Gördüğünüz gibi yılın ilk karı şu anda yağıyor mevsiminin. Ve Çorlu'ya kar yağışı zaten bekleniyordu. Ee, gördüğünüz gibi e, şu anda akşam saatleri, şöyle gösterelim. Araçların üzerleri ve şöyle çatıların üzerleri falan kar tutmaya başladı hemen hemen. Evet, kar ee, Sağlık Mahallesi tarafından geliyor bu tarafa doğru. Görüldüğü gibi çatıların üstü de yavaş yavaş beyazlamaya başladı. Bugün bayağı daha bir soğuk hava dalgası var.